Rüyada dizilmiş inci görmek, Kur'an ve ilme veya çocuklara işarettir. Rüyada kendisinin inci deldiğini gören kimse, Kur'an'ı doğru bir şekilde tefsir eder. İnciyi yuttuğunu veya sattığını gören kimse, Kur'an'ı unutur. İnci ilme yorumlanır. Rüyada inci aldığını gören kimse çok ilim öğrenir ve halk için kadir ve şanı yüce olur. Ağzına inci sokan kimsenin dini güzel olur. Bir kimse rüyada kendi ağzından inci saçtığını, insanların ve kendisinin o incileri aldıklarını görse, o kimsenin hikaye söyleyerek halka vaaz ve öğüt vermesine ve insanların ondan faydalanmasına yorumlanır. Rüyada bir inciye sahip olduğunu gören kimse evlenir. Rüyada denizden veya nehirden ölçek ile ölçülen, yüklere konulan ve büyük teraziler ile tartılan birçok inci çıkardığını gören kimse, devlet hazinelerinden veya o nehire mensup kimselerin malından helal mala erişir. Çok inci çok maldır. Çok inci alim için ilme, tüccar için ticarete, esnaf ve sanatkarlar için onların sanatlarına yorumlanır. İnci her şeyin kemali ve güzelliğidir. Rüyada bir inci yuttuğunu gören kimse, hakikatini bildiği bir şeyde şahitlik yapmaz. Rüyada inci çiğnediğini gören kimse, riyakarlıkla insanları gıybet eder. Rüyada inci kustuğunu ve onu çiğneyip yuttuğunu gören kimse, insanlara iyilik eder. Rüyada bir hazineyi anahtarla açtığını ve oradan inci çıkardığını gören kimse, bir alime büyük bir mesele sorar. Bir kimse kendisinin inci saydığını görse, o kimseye meşakkat ve mihnet isabet eder. Bir kimse rüyada inci görse fazlaca sevinir. Kendisine inci verilen kimse ululuğa erişir. İnci yuttuğunu sonra çıkarıp attığını gören kimse her zaman Kur'an'dan ezberlediği şeyi unutur. İnci yuttuğunu ve onun üzerine ağzını yumduğunu gören kimse Kur'an'ı ezberler ve başkasına öğretmekten kaçınır. Bazı yorumcular bir kimsenin rüyada inci yüklerini yüklenmesi üzüntüdür demişlerdir.
Bir kimsenin rüyada inci yuttuğunu görmesi, o kimsenin ezberleyeceği ilme ve hikmete yorumlanır. Rüyada dizilmiş veya dizilmiş dağınık incileri bir çöplüğe veya bir yola ya da çirkin görülecek bir yere attığını gören kimse, ilmi ehli olmayan kimseye öğretir ve o şekilde ameli de hafife almış olur. Yorumca incinin büyüğü küçüğünden daha faziletlidir. Bazen de incinin büyüğü Kur'an'dan uzun surelere yorumlanır. İncinin delinmişi kendisinde zahmet olmayan ve çabucak elde edilebilecek bir rızıktır. Bazen de inci akan gözyaşıdır. Rüyada görülen büyük inci tanesi hamile kadın için erkek çocuktur. Bundan dolayı bir kimse hanımının kendisine bir inci verdiğini görse, o kimse hanımından güzel bir erkek çocuğu kavuşur. Verilen incinin parlaklığı yoksa çocuk kız olur. İnci kadın için hayırdır. Rüyayı gören kadın nikahlı değilse inci evlenmesine, kadının çocuğu yoksa inci çocuğun olmasına, kocası ve çocuğu varsa o kadının zengin olmasına yorumlanır. Ancak inci çok zaman Kur'an'a, ilme, güzel söze, evlat ve mala yorumlanır. Bundan dolayı bir kimse bir inci deldiğini görse, Kur'an'ı hak ve doğru olarak tefsir eder. Rüyanız hayır olsun.